Bak Van Damme'a da soralım. Yurt dışında böyle izinsiz selfie çekiliyor mu hiç? Böyle gelip çekip gidenler oluyor mu yanına? Müsaade istemem.
So it's very common in Turkey that someone approaches you. If you're a celebrity, they take a selfie without saying anything and they disappear. Does this ever happen to you abroad?
Senin o İngilizce konuşmanı ben ah ona. Ah işte o işler. <laughs> İnkar etmiyorum. Boş değilim. Ben de boş değilim yani. Evet.
Benim konsantre yerle bir oluyor yalnız böyle.
Pardon, cevabı al.
<laughs> Yes, so does it ever happen to you abroad?
Evet.
Yes?
Yeah, of course, nonstop. But without people, if it's for sport or entertainment, it's because of them that the people that we are existing in a sense. So it's not good to, it's a together thing. But I never refuse selfies, never refuse. Always take my time, take time, but it's good. I just like to do it.
Evet, bana da çok sıklıkla oluyor ama biz sonuçta bu güzel insanlar sayesinde şu anda olduğumuz yerdeyiz. Burada yani bir sporu icra ediyor olabiliriz, bir oyuncu olabiliriz ama onlar sayesinde buradayız ve bu paylaşımı yaşamak çok güzel.
Evet.
Ben de her daim o selfie'leri her yerde çektiriyorum, vakit ayırıyorum.
Buradan çıkarttığımız sonuç izinsiz selfie çektirebilirsiniz. Arkadaşlar buradan bu sonuç.
That means they can take a selfie with you without your permission.
Buradan bu sonuç çıktı yani.
<laughs>
Biraz Gökçe Hanım bir hareketlenelim.
They can all take a selfie right now. Ready? Yeah?
Aa, hep beraber. Biraz sonra çekelim hep beraber.
Right now? Yes, we will do it.
Later we'll do.
Instagram'a koyacağım çünkü ben de.
Yes, later on.
Gökçe ne yapıyoruz?
Her şey bitmedi mi?
Ha?
Hangisi her şey bitmedi bitemez mi?
Öteki neydi?
Kızılcıklar.
Öteki?
Ne yapardım bilmem.
Ne yapardım bilmem.
Tamam.
Tamam, ötekileri de yapacağız çünkü.
<laughs>
Evet. Alkışlar Gökçe için.
İndi başına buyruk, herkes peşimde kuyruk. Parmağımın ucuna doladım, herkesin ahını almışım ki bana bakışına kulu köle. Her cümlen ezberimde, ne yediğini içtiğini bilmesem ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün Görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Ben eserdim yer gibi, fırlar giderdim şimşek gibi. Kafama tel aramazdım, canım ister kıramazdı etraftaki kimse beni. Şimdi dizinin dibinde, iplerim senin elinde. Üşümüş kedi yavrusu gibi sensiz ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım? Şimdi size. Sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Bu nasıl bir aşk? Söyle neden bu yaş? Hadi gel ne olur yine olalım, bitmesin bu deli aşk. Ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem.
Ne yapardım? Çok teşekkürler. My body's ready, my heart's on fire. I'm gonna push you over the wire. Perfect timing, tight as a drum. You find the battle's already won. I'm taking hold of every moment, given strength by the breath of life. I'm gonna stake my claim. I fight to survive.
Jean-Claude Van Damme.
Yeah. Put anything.
İnsan bir etkileniyor, etkileniyor gerçekten de. Vallahi çok acayip ya. Hani izleyince bir de yanında oturunca iyice garip.
Ya tabii bir de özellikle bizim jenerasyonumuz, yani 80'ler jenerasyonu hep onun filmlerini izlemişti.
Tabii abi. Onunla yani evet. Büyüdük diye çevirme de sen onu yani devamlı izliyoruz diye.
Evet. Yaşımız tutmasın öyle.
So impressive to see you on the screen and then having you here, and then we grew up with you.
Şey yap.
Like, oh, I'm not allowed to translate that, but
Çevirdi.
Okay.
<laughs> the 80s generation.
Mal
Hala yapıyor mu? Yani bacaklar öyle açılabiliyor mu? Dönen, uçan tekme falan var mı hala?
Are you still able to do the flying kick or the split?
Yes, yes, yes.
Still?
We did on the TV show, but my luck to be with the Amazon platform, which is great. It's like the TV show open in 200 countries with 200 subtitles. So it's a different type of business, show business, movie business than the film business, the Amazon.
Right.
So that's good for my career, but also good for other people in different countries. They can understand the movie with different languages.
Right, beautiful.
It's cool, yeah.
Evet, bu hareketleri hala yapıyorum ama aslında bu diziyle ilgili en ilginç olan şudur ki Amazon platformunda yayınlanıyor ve 200 ülkede, 200 dilde izleyebiliyor insanlar. Dolayısıyla herkes kendi ana dilinde bizim dizimizi şu anda izleyebiliyor.
Harika. Onu da öğrenmiş olduk. Hareketleri hala yapıyor olabilmesinde. Baba senin vücut esnek mi de bu kadar? Melih var mı sende?
Bende yok abi o kadar.
Efendim? Ah.
They want to see your muscles. <laughs>
Vay arkadaş. Vay arkadaş. Ben hayır. Ben kendisine söyle sadece bu kadar sıyırabiliyorum kendisine söyle.
<laughs>
Okay, this is the only part he can show you.
I like the watch.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir de onun bir dansı vardı yıllardır bütün dünyada konuşulan bir danstı. O dansı bir izleyelim önce. Onun filmdeki dansını.
It's all right.
Şimdi biz müsaadesiyle bir şey yaptık. Gelen sanatçılara bunu yapıyoruz. Onun dansını, müziğini değiştirdik. Bizim kendi Türk müziklerini koyduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.